Evet, merhabalar, Renault showroom'una geldik. Ö T V yayınlanmasıyla beraber hemen şöyle durumu size göstereyim. Showroom'da hareketlenmeler başlamış oldu. Ben de neyin içindeyim? Taliant. Şu an ellerinde sadece otomatik vites Taliant'ın Joy paketi varmış. Ben de bir taraftan bu arabaya bakıyorum. Şu an dört yüz altmış altı bin liraya durmuş, inmiş durumda. Şu an değerlendiriyorum bakalım. Clio'lar falan bitmiş zaten. Elde araba kalmamış. Hızlı olanlar hemen öğlen koşa koşa gelmiş. Ben de hızlı olanlardanım. Bakalım. Taliant. Taliant dört yüz altmış altı bin lira eder mi? Sarı sayfalarda da zaten benzer fiyatları var. Showroomlarda hareketlilik başlamış. Clio dediğim gibi yok. Boş paketiyle beraber de hani böyle ilk bilgiyi de size geçmiş olayım. Bu aracı arayanlar varsa, gerçi sarı sayfada benzer fiyatları ama haberiniz olsun.
Ö T V matrah değişimiyle beraber ilk açıklanan fiyat Renault cephesi oldu. Clio'nun sağda matrah öncesi fiyatı, solda matrahla beraber indirimli fiyatını görebilirsiniz. Başlangıç seviyesiyle başlayalım. Joy bir sıfır S C altmış beş beygir üç yüz yetmiş üç bin liraya inmiş oldu. Bu araç dört yüz kırk sekiz bin liraydı. Oldukça ciddi etkilenmiş durumda burada matrah değişiminden. Otomatik şanzıman en önemli nokta. Joy bir sıfır T C Xtronic dört yüz elli sekiz bin liraya indi ki bu araç beş yüz on altı bin liraydı. Yine indirimden etkilenen Touch paket, Touch paketle beraber Xtronic şanzımanlı araç beş yüz yedi bin liraya indi ki bu da beş yüz otuz altı bin dokuz yüz liralık rakama sahipti. Serinin zirvesi Icon'da bir sıfır T C Xtronic ile beraber beş yüz kırk altı bin liralık fiyatta karşımıza çıktı. Bu fiyatta beş yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz liraydı. İşin aslına bakarsak bu fiyatlar zaten birkaç ay önce karşımıza çıkan rakamlardı. Matrah düzenlemesinin gerçekçi bir etkisi olduğunu maalesef oldukça söylemek zor. Joy bir sıfır S C bile şu an indirimli hali üç yüz yetmiş üç bin lira ki zaten sarı sayfalarda benzer rakamlara bu aracı bulabiliyorduk. Yani Clio cephesi bile en uygun fiyatlı ürünlerde bile maalesef Ö T V matrah düzenlemesinin pek bir etkisi yok gibi. Yine parça parça size böyle ön plana çıkan modellerin fiyatları neydi, ne oldu konusunu paylaşmaya devam edeceğim. Clio fiyatları ortada, dediğim gibi sağda ay başındaki fiyatlar, solda da Ö T V matrah düzenlemesiyle beraber indirimli fiyat listesi karşımıza çıkmış oldu. Evet, konuyla ilgili detayları yine bakmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.